Merhabalar. Manyetik gönye veya mıknatıslı açılı kaynak tutucu olarak bilinen ürünleri tanıtmak için bu videoyu hazırlıyoruz. Ürünler tarafımızdan ithal edilmektedir ve Türkiye'nin birçok noktasına dağıtılmaktadır. Aynı zamanda yurt dışına dağıtım da yapılmaktadır. Şimdi bu ürünlerin genel olarak avantajlarını inceleyelim. Kaynak uygulamasında kaynak uygulamasını yapan kişiler birkaç problemleri bulunmaktadır. Bunlar kaynak yaptıkları boru olabilir, profil olabilir, kalın tel veya filmaşin inşaat demiri olabilir veya saç olabilir. Bunları birbirine sabitlerken bir sabitleme sistemi kurmaları gerekmektedir. Bu da zaman alıyor. Aynı zamanda kaynak uygulamasını yaparken pratik olmak isteyenler bunu hızlıca elle tutarak veya farklı bir aparatta tutarak yapmaktadırlar. Ama bu mıknatıslı kaynak tutucular bunu ellerin serbest kalmasını sağlayarak çok pratik ve mobil şekilde yapabilmektedir. Onun dışında kaynak uygulamalarında genellikle bir açı verilmektedir. doksan derece olabilir, kırk beş derece olabilir, yüz otuz beş olabilir veya farklı bir açı olabilir. Şimdi bu ürünlerimizde doksan, kırk beş ve yüz otuz beş derecelik açılar kendinden ürün üzerindeki tasarımlar sayesinde kendinden verili durumları. Birazdan uygulamada yapacağız. Kaynak yapmayacağız ama ürünlerin sabitlemesini göstereceğim. Şimdi burada çok pratik bir şekilde cetvelle ölçmeden bir şey açı sistemi kurmadan çok hızlı bir şekilde doksan derecelik, kırk beş derecelik gibi kaynaklar, sabitlemeler yapılabilmektedir. Çok pratik, çok hızlı olabiliyor bu. Ve hem iş gücünü azaltıyor, gerekli iş gücünü azaltıyor, hem zamandan tasarruf sağlıyor, hem de iş güvenliği risklerini ortadan kaldırıyor. Yani kaynakçılar böyle hızlı elle yaptıkları işlemlerde kendilerine zarar verebiliyorlar veya diğer çalışma arkadaşlarına. Bu mıknatıslı tutucularla beraber eller serbest kalıyor ve çok daha rahat çalışabiliyor. Doğru açılarda ve hassasiyette çalışabiliyorlar. Şimdi ürünlerimizin çeşitlerini tanıtalım. üç çeşit ürün vardır kaynak tutucularda. yirmi beşlik, ellilik ve yetmiş beşlik. Şimdi e, bu ürünler L B S olarak adlandırılmaktadır. Yani L B S'nin yaklaşık yarım kilo olduğunu düşünebiliriz. Pound to L B S. Yarım kilo olduğunu düşünürsek on iki buçuk kilogram, yirmi beş kilogram ve otuz yedi buçuk kilogram gibi bir kapasitesi var bunun. O ürünlerinizin büyüklüğüne göre bunlara seçim yapabilirsiniz. Şimdi hemen bir uygulama yapalım. Sabitleme uygulaması. Buradan elli ile yetmiş beşe ayıralım. Burada kendi bünyemizde saç var. Şimdi iki saçı doksan derece olarak kaynatalım. Tabii kaynak yapmayacağız fakat sabitleme yapacağız. Kaynak yapıyormuş gibi gözükeceğiz. Burada çünkü kaynak sistemimiz yok bizim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ürünlerimizi tutturuyoruz. Bir taneyle de yapabilirsiniz. Daha büyük de olabilir. Bu ebatta da bir tane yapabilirsiniz ama iki tane seçtik daha hassas, daha iyi olsun diye. Şimdi ikinci saç parçasını getiriyoruz. Evet.
Bu şekilde tutturuyoruz. Tam ayarını yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu parçalar artık tek bir parça bütün halinde hareket ediyor. Ve şöyle çok kolay bir tezgahta kaynak yapılabilir durumda. Bunu aynı şekilde borular için birden fazla, yani çok parçalı borular veya profiller için de uygulayabilir. Bir seferde kaynak işlemlerini tamamlayabilirler. Bunu tabii kaynak işlemleriyle uğraşanlar daha iyi ihtiyaçlarını belirleyecek ve daha iyi sistemler kuracaktır. Biz burada sadece uygulamaya örnek olması için yaptık. Çünkü kaynak tecrübemiz yok. Sadece onlara örnek olsun diye bir çekim yaptık. Tabii bu gördüğünüz gibi en küçük, en düşük modelimizdir. En düşüğü bile o kadar küçük ki elde ayırmakta zorluk çekiyorum. Bu yirmi beş L B S yani on iki buçuk kilogramlık modelimizdir. Ee, diğer modellerde bundan çok daha güçlü çekim sağlayabilirsiniz. Hemen bir tane gösterelim burada. Ee, hemen farklı bir açıyla tutturalım mesela. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi farklı açılarda tutturma sağlayabilirsiniz. Evet. yetmiş beşlik model olduğu için oldukça zorlu ayırması. Evet. Evet, yani buradaki açıların tamamını kullanabilirsiniz kaynak yaparken. Evet. Ürünleri internet sitemizden temin edebilirsiniz. Çok yüksek adette toptan alım için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi birçok çeşitte uygulama yapabiliyorsunuz. Ee, videonun altına linkleri bırakıyoruz. Ürünlerle ilgili daha detaylı bilgileri de burada bulabiliyor olacaksınız. Daha uygulama fotoğraflarını, uygulama görüntülerini, açılara göre nasıl uygulanması gerektiğinin hepsinin bilgilerini aşağıdaki linkten ulaşacağınız makalemizde verdik. Ee, doğrudan siteden sipariş verebilirsiniz. Adet, yüksek adetli alımlarınız için veya yeniden satış amaçlı alımlarınız için bizlerle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine aşağıya konuyla ilgili sorularınız olursa bizlere sorular sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya yardımcı olmaya çalışıyor olacağız. Teşekkürler.